9. soruya geldik. A ve B birer asal sayı olmak üzere A artı 1 çarpı B artı 3 eşittir 45 çarpı B eşitine göre A eksi B farkı kaçtır? Birkaç değişik yoldan değer vererek yapabiliriz fakat ben farklı bir yol tercih edeyim. Bakın bu B artı 3'ü karşıya atıp arkadaşlar 45B'yi B artı 3'e böleyim. 45B artı 135 çıkaralım. Eksi 135. Bakın A artı 1 eşittir 45 eksi 135 bölü B artı 3 oldu. 135'i bölen sayılar 3, 5, 9'dur. B 0 olmaz. 5 olması için B2 asal mı? Evet asal. Şimdi A acaba asal çıkacak mı diye kontrol edeceğim arkadaşlar. 135'i 5'e bölersek 27 çıkar. 45 eksi 27 A artı 1. Buradan A artı 1 18. A da 17 çıkar. Bakın bu da asal çıktı. B'yi de 2 bulmuştuk. A eksi B 15 olarak bulunur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.